Altı vizon üstü timsah. Bil bakalım bu ne hacı?
Hmm, canavar.
Saçmalama be. Bir insan soruyorum ben sana.
İnsan.
Evet.
Altı vizon.
Vizon.
Üstü timsah.
Evet.
E abi nasıl insan bu?
Çok önemli biri.
Yapma ya.
Bir efsane desem büyük bir ses.
Başka? Hmm, bilemedim.
Diva desem.
Riva mı? Soğuktur abi.
Riva değil lan, diva diva.
Ha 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 ha. Diva.
Ha.
Diva.
E, sadece diva.
Sadece diva.
Arkadaş diva diva.
Arkadaş diva. Abi benim öyle hiç arkadaşım yok ki.
Abicim Lütfi ile Şaban gibi olduk, anla beni.
<laughs> Onlar kim?
Lütfi ile Şaban Tosun Paşa filminde Şener Şen'le Kemal Sunal hep böyle atışırlar ya.
Aa, evet evet evet.
Sen Tosun Paşa'yı seyrettin mi?
Çok çok.
Neşeli Günler, Süt Kardeşler, Hababam Sınıfı, Bizim Aile.
Tabii. Evet. Bir kere. Hmm, onu hatırlamadım.
Yani şöyle Münir Özkul'un üç oğlu vardır. Adile Naşit'in bir kızı iki oğlu vardır. Evlenirler. Ondan sonra mayım. İşte Tarık Akan e, bir kıza aşık olur. Kız zengindir. Evine getirir. Kızın babası bunları evsiz bırakır. Sonra ne bileyim Münir Özkul o adamın iş yerine gider. O da meşhur sahne dokuma, e, a, dokunma aileme, dokunma evlatlarıma der. Yoksa bir karıncayı bile incitmemiş olan ben çeker vururum seni der.
Oh.
Arkama bile bakmam der.
Vay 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 be vay be.
Ya Pascal, Münir Özkul Türk değil İngiliz olsa Sir Münir Özkul'du biliyor musun?
Ha.
Şatosu, uşağı, ne bileyim denizaltısı bile olurdu vallahi üstadım be.
Kadir çok büyük oyuncuydu.
Evet abicim ama rahatsız biraz, Allah şifa versin.
Amin kardeşim.
İnşallah iyileşir.
Evet.
Aragaz itinayla güldürür.
This is Metro F M.
Pascal, e, abi ihtiyarlıyor muyuz artık ya?
Kadir. Niye abi?
Ya az önce anonsta ne konuşuyorduk?
Tosun Paşa, Neşeli Günler, Münir Özkul.
Yok abicim ondan önce ya.
Hatırlamıyorum abi.
O zaman baştan alacağız abi.
Alalım.
Altı vizon üstü timsah, bil bakalım bu ne?
Canavar.
Abi saçmalama, bir insan soruyorum.
İnsan.
Evet, e, altı vizon üstü timsah.
Ee, abi ya. Nasıl insan bu?
Çok önemli biri.
Yapma be ya.
Bir efsane.
Başka?
Büyük ses.
Bilemedim abi.
Hadi be. Diva desem Bülent Ersoy.
Diva kim? Altı timsah. Üstü vizon. Bülent Ersoy mu?
Gazetenin haberi böyle. Yani dediği kürkü vizonmuş, çantası timsah derisiymiş. Efendim e, yani bütün böyle o, ormanda hayvanlar alemi misali.
Ee, Amazon ormanını giymiş.
Evet abi. Amazon ormanını giyip evden çıkmış Bülent Hanım.
Ee. Aman aman aman.
Gazetecilerle çekmişler.
Ee?
Bülent Hanım demiş ki çantam kırk bin euro ve timsah derisi demiş.
Oha abi sıfır kilometre araba alırsın ya.
Hayvanseverler de kendi konuşuyor kendi dinliyor. Benim umurumda değil demiş.
Abi bak ben yine tırsım.
Pascal, Affedersin bir doksan boyun var.
Evet.
Çelik gibi kasların var. Bülent Hanım geçince pusup kalıyorsun. Adeta ufalıyorsun, tırsıyorsun. Yusuf Yusuf sesi ta buradan e, dinleyenlere kadar gidiyor ya.
Abi ya, ne yapayım ya? Çok korkuyorum ya.
Abi muska falan bir şey taktıralım. Eselekli olacağım böyle gidersin sen ya.
Korkuyorum abi ya.
Korkma Pascal. Kalender kadınmış aslında öyle diyorlar yani.
Yapma ya.
Bak seni alıştıracağım ben Bülent Hanım'a.
Yapma Kadir.
Önce uzaktan bakacaksın, sonra ufak ufak elini tut, öp falan orası burası derken büyüğümüzdür yani.
Hı? Ya, ya beni de versin?
Lan niye dövsün seni durup dururken kardeşim?
Ne bileyim abi ya.
Döverse de kusura bakma ben seni onun elinden alamam Pascal. Abi, çekirdek gibi çitler vallahi adam o.
Of. Aman abi ya. Uzak kalsın.
Gelir mi la buraya şimdi?
Bilmem, bilmem gideyim mi?
Yok yok kapatalım kapat. Konuşulduğunda bile geliyormuş diyorlar. Aman abi kapat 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 yürü aman ne hali varsa görsün.
Aman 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 sus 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 sus.
Sabah trafiğinin olmazsa olmazı.